Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Fortnite Creative oynuyoruz. Evet, yanımda abim var. Merhaba abi.
Merhaba.
Merhaba. Vurduk mu bu arada? Pis vurdum herhalde.
Bir
Shield'ını yok etmesi güzel bir şey oldu. Da. Ben de korktum bir an.
Tamam.
O bu arada Rampage'in videosunu çektiğim için o kulaklıkla şu anda deniyorum. İnşallah sesim güzel geliyordur. Karşılaştırma videosu da istiyorsanız fikrinizi belirtebilirsiniz. Çünkü karşılaştırma videosu gelecek diyorum, değil mi? Hah, ölmedi. Bakın size spoiler olsun. Karşılaşma videosu gelecek. Ama neyle şey bilemeyiz. Hani neyle şey derken hani nasıl böyle şey mi olur, değişik mi olur? Arkadaş senin şive nereye gitti? Değil mi abi? Arkadaş senin şive nereye gitti? Dı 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 dı. Dı diu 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 diu. Buraya bir tane anıtkabir gibi bir şey yapıyorum ya. Destekçilerim için sizi sevdiğim ne kadar belli değil mi arkadaşlar? Şöyle bir şey yaptım. Ya destekçilerim için ya öldüm. O ölmedim. Böyle destekçilerim için böyle önemli bir şey yapıyorum. Burada o geliyor bize el koyuyor. Dıt dıt. No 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 no. Go go. Tamam. Böyle. Du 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 du. Şöyle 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 böyle. İşte burası sizin mekanınız arkadaşlar. Go go. Go go. Bizim buraya baskın var.
Destekçilerim için yerimi yıkıyorsun ulan. Ne cüretle. Burada ben oku bıraktım ha. Derp. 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 Ulan eğimsizim ha. Tamam lan geliyorum yanına. Azıcık bekle ulan. Derp. Derp. Gap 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 gap. Ne ok attın sen de. Dap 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 dap. Okey, okey. 61 HS, uf, çok pis vurdum bu arada. Burada HS. 61 bu arada öldüm.
Canım üç ha.
Canın 3.
He.
Bu arada o 3 can var ya, o 3 can. O 3 can var ya, o 3 can. O 3 can nelere değecek?
Osman seni çizme.
Kazma atayım mı arkadaşlar sizin için? Atayım. De, de, de. Merhaba oğlum. Atamam. Ne?
Osman seni çizme.
Ya full kazma atacağım diye bir dalga geçelim dedim.
He. Tabii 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 tabii. He.
Allah'ım yarabbim.
Çektim. Sonra ne oldu? Osman seni çizme. Aha. Biri kaçırdı galiba. Aha.
<laughs> Öfkeyle kabarmış bir pankek de. Bu tam öfkeyle kabarmış. Bro. Okey. Evet.
Ah be.
Aldım, aldım, aldım. Work, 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 work. <laughs> Gel oğlum yanıma. Ben seni dürbünün altı patlarım ile alacağım ulan. Böyle kafana böyle. Kafana kafana. Arkadaşlar ikinci videomuzda değil mi abi şey olacak. Oo! Vuruşa bak, mükemmel vurdu. Çiftli gireceğiz abime. Ay yapacağım.
Dur abi, mermi değiştiriyorum. Mermi değiştiriyorum. Mermi değiştiriyorum ya. No scope yazacaktı orada.
Bana ne? Bana ne?
Bize ne? Bize ne? Bize ne?
Böyle istiyoruz gibi.
Bize ne? Hop. 1 2 1 0.
Tam
Çok sekiyor arkadaşlar bu silah. Bu silah kötü yanı var ya, aslında atlayacağım. Burada bu abi.
boy.
Bak videodayım. Unutma bunu.
<laughs> He.
<laughs> O videoda olduğumu unuttu herhalde.
Abo.
Abu. Arkadaşlar normal maçta böyle oynamıyor. Harbi böyle oynamıyor.
Aha. Hemen.
Herhalde öldün.
Abo.
<laughs> Burada tabancayla atladım da no scope denilmez aslında buna var ya. Çünkü şey gözüküyor, ucu gözüküyor yani. Bir zahmet down, down. Böyle down, down, down. Bir sene oradaki şey hasar verebiliyor mu? Veriyor. O zaman tabanca var ya, bu tabanca çok zevkli. Bu tabanca. Emme herkesin şeyi değişir. Du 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 du. Allah'ım. Sen de mi o silahtan aldın lan? <laughs>
Ne oldu?
Bir zahmet de mermim bitsin zaten. <laughs> Very nice. Oh be. Alabilirdim bu arada.
Aynen.
Adam hala tarıyor ya.
<laughs> Anam.
Piu. Bu arada ben vuramadım. Bilerek vurmadım. Neden? Çünkü aslında bilerek vurmadım.
Ezik olduğu için.
Çünkü ya ne diyor oğlum. İçeride sıkılmıyor ya. Bak Deagle aldım. Ya.
Bu arada neredesin? Aha üstündesin. Gel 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 canım, gel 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 canım, gel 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 canım, gel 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 canım, gel gel gel. Piu. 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 Canın kaç abi? Çok vurdum da ölmedin. Piu.
Abi. Tam beynine değil.
Alırdım bu arada. Herhalde canım 24'e düştü, görmedim. Direkt sana odaklı oynadığım için. Tam 10 dakikada videoyu bitireceğim. Öbürkü abimle çiftli maçımız gelecek. Değil mi abim?
Evet. Deniyorum belki.
Ne dedin abi?
Deniyorum şimdi.
Sesin çok derinden geldiği için çok anlaşılıyor. Ben kaç vurdum abi orada? Kazmalayacağım oğlum seni.
Burada
Ah!
Evet.
Ya bir tane bile tutturamadım bu arada. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonuna gelelim. Tabi abimle çiftli maçımız da gelecek. Videonun burada sonuna gelelim. Bu kreatifle alakalı. Sonra çiftli de görüşürüz.